Bu snowboard'u niye daha önce getirmedim ben? Aşırı eğlenceliymiş. Bir sonrakinde kesinlikle arkadaşlarımla birlikte gelmem lazım. Hop, şuradan manevrayı da aldık. Şöyle hızlanalım birazcık. Of, vallahi çok eğlenceliydi. Dururken bile ustalaştım, gördünüz mü? Sabahtan beri kayıyorum valla. Böyle bir anda durmayı, bir anda sağa dönmeyi, hatta bir anda sola dönmeyi bile öğrendim. Zıplarken de nasıl yapacağımı biliyorum. Bakın yuvarlak bile çiziyorum. Neyse, bunu bu kadar öğrendiğimize göre bence bir obby parkuru yaparız bugün. Hadi o zaman artık videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Bu arada bölüm geçtikçe para biriktirebiliyoruz. Ama şu an 5 dolarımız var. Günlük hediyemizi alalım. Şimdi de 105 dolarımız oldu. Buradan altımızdaki snowboard'u değiştirebiliyoruz. Ama en düşüğü 500 dolar ya. Onun dışında hepsi zaten çok pahalı. Ama burada ücretsiz bir çark var. Hızlıca çevirelim. Bakalım ne gelecek. Umarım bir sürü para gelir, bir sürü para gelir. 200 dolar geldi. Toplamda 305 dolarımız oldu. Hadi o zaman artık parkurumuza başlayalım. Vallahi neredeyse 60 kilometre saat hızla gidiyorum, gördünüz mü? Hatta uçarken 90'a kadar bile çıkıyor. Vallahi ben bile bu kadar hız beklemiyordum ha. Şöyle checkpointlerimizi alarak aralardan geçerek devam edelim. Sanırım toplamda 100 bölüm falan var. Bugün bu 100 bölümün hepsini tamamlayacağız. Hop, şuralardan da zıplayalım. Anam, şu anda var ya aşırı hızlı gidiyorum. Hiçbir şekilde durmadan devam edeceğim. Yanana kadar böyle vallahi. Oğlum ne çabuk geldik 25'e kadar. Şu lazerden de atlayalım. Vallahi hiç yanmadı mı? Çok güzel gidiyoruz şu an. Tamamdır, burayı da geçtik. Zaten o kadar da zor bir... Anam! Anam, takıldım, aşağıya düştüm. Ya of ya, orada boşluk varmış. Vallahi buraya kadar hiç yanmadan gelmiştim, ne güzel ya. Neyse, birazcık daha dikkat edeceğiz. Sanırım artık parkur zorlaşmaya başladı. Biz de ona göre kayarız, ne yapalım? Böyle değişik değişik aralarda boşluk bırakmışlar. Ama biliyorsunuz ki obby parkuru yapmak bizim işimiz. O yüzden en sona kadar en hızlı şekilde gitmeye çalışacağız. Burayı da geçiyoruz ve...
30. checkpoint'i de aldık. Ya o kırmızı yerler lazermiş ya. Beyaz yerden geçecekmişiz. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle geçelim. Gayet iyi gidiyoruz. Oo, tünellere bak. Bayağı da büyükmüş ha. Aynı mağara hissiyatı veriyor. Bu arada lazer engelleri bayağı bir artmaya başladı ya. Burası böyleyse ilerisinde neler var düşünemiyorum bile. Hareketli lazer kapılar. Oğlum kıl payı geçiyordum ya. Ayağım ucundan değdi minnacık. Ama şimdi geçtim. Tamamdır, aldım checkpoint'i. Bu arada 470 dolarımız olmuş. Şu yeni snowboard'dan almak için 500 dolara ihtiyacımız vardı. O zaman çok az kaldı. Ama sanırım yine de parkuru bitirdikten sonra bakacağım onlara. Çünkü parkuru bitirince 1000 doların falan olması gerekiyor. O zaman o güzel snowboardlardan alabilirim işte. Allah oğlum, lazere değiyordum az kalsın. Aşağıya düşecektim yine. Tamam, sıkıntı yok. Şuralardan da geçtik. Aldım checkpoint'imi. Buradan da uçuyorum. Gayet iyi. Şimdi de sanırım çöl konseptine geldik. Kaktüslere dokunmamam lazım. Aralara yine boşluk koymuşlar. Buradan da geçtim. Ben bayağı bu parkurun prosu oldum ya. Hiç hız kesmeden devam ediyorum baksanıza. Tamamdır, burayı da geçtik. Bunu da alalım. Bu da yapboz parçası gibiymiş ya. Allah buradan Ya boşluğa düştüm yanlışlıkla. Tamam, şimdi geçeceğim, sıkıntı yok. Buraya atladık, buradan buraya atladık. Buradan da şuraya atladım. Tamamdır. Yapboz parçalarını da tamamladık. Oo, tünele girdik. Hem de dönen tünele. Allah'tan altımızda snowboard var da orada da kaya kaya devam ettik. Buralardan da geçtik. Al işte yine şu lazerli hareketli kapılar. Anam yine değiyordu. Ucunda değiyordu. Tamam, sıkıntı yok. Şuralardan da zıplayıp geçtim. Ya var ya, sürpriz engel çıkartıp duruyorlar karşıma. Ok işaretleri aşağıyı gösteriyor sağ tarafı. Oradan da geçtik. Gayet iyi. Şuradan da bir anda geçelim. Vallahi kimse durduramaz şu anda beni. Acayip hızımı aldım yani. Ve 50. bölüme de geldik. Oğlum biraz dinlensek mi ya? Vallahi çok yoruldum ben.
A few moments later.
Bence yeterince dinlendik. Artık yola koyulma vakti. Şu delikli tünelden bir geçelim hızlıca. Allah, deliğe denk geliyordum ha. Aldım checkpoint'imi. Oo, şu sallanan toplar daha hızlı sallanıyormuş. Bir de oraya boşluk koymuşlar ya. Ben nereden bileyim orada boşluk olduğunu. Tamamdır, bu sefer geçiyorum. Şuradan da zıpladık. Allah, topun üstünden zıpladım, gördünüz mü? Tamamdır, bu bölüme de geçtik. Hızlı hızlı geçelim hadi şuralarda.
Hop, şuralardan da geçtik. Topları geçince aldım checkpoint'i. 75. checkpoint'i aldık arkadaşlar. Şimdi 25 tane bölüm kaldı bitirmemize. Şuralardan da atlayalım hızlıca. Gayet güzel gidiyoruz. Şu ortalara da lazer koymuşlar. Onlara da dikkat ederek yukarıya doğru çıkıyoruz. Snowboard'da nasıl tırmandım merdiven gibi ama. Tamamdır. Şimdi bir yarış pisti gibi bir yer yapmışlar. Bu arada videoya başlarken sormayı unuttum. Aranızda snowboard kullanmayı bilen var mı? Eğer varsa var ya, çok havalı bir şey ya. Ben de çok isterdim normalde kullanabilmeyi. Neyse şöyle kayalım, en azından oyunda kullanabiliyoruz yani. Önemli olan da o zaten. Kaldı son 20 bölüm. Hızlı hızlı bitirelim de bakalım finişte bize ne verecekler. Yani umarım bir hediye falan vardır değil mi? Sabahtan beri yol geliyoruz işte. Allah oğlum, burada bir sürü lazer varmış. Aşağıda da varmış ya. Neyse artık zıplayarak geçeceğiz. Şuradan da geçtim. 2 tane daha var. Buradan da geçtim. Tamamdır, bir de şuradan geçersek. Oh be, kıl payı yırttım ha. Gayet iyi gidiyoruz. Ama bunlar birazcık zor gibi. Bu son bölümler bizi birazcık zorlayacak gibi. Ama bence biz hallederiz ya, ne diyorsunuz? Hızlı hızlı geçelim. Bir tane kaldı. Geçtik. Bu bölümü de atlattık. Allah, bu sefer çok delikli tünellere geldik. Burayı da geçtik. Hiç hız kesmeden devam ediyorum. Buralarda bayağı tırtıklıymış ya. Vallahi çenem titreyip duruyor şu anda. Tamam. Burayı da geçtim. Lazerli direkler var. Onlara dikkat ederek ilerleyelim. Şu öndeki kız da bayağı hızlı gidiyor. Aynı benim gibi. 86. checkpoint'i aldık. Buralardan da geçtik. 87. Oğlum ya. Altın boşluğa düştü ya. Şu aradan geçeyim bari. Tamamdır, sıkıntı yok. Tam giderken yine zıpladım burayı da. Hallettik. Sıkıntı yok arkadaşlar. Aha, buz basmalı yerler geldi. Şöyle üstlerinden geçelim. Aldım yine checkpoint'imi. Burası tam snowboard yeri. Aşırı kaymak için zevkli bir yer. Burası da delikliymiş. Ayrıca da dönüyor çok hızlı bir şekilde. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan ilerledim. Zıpladım. Oğlum var ya, biz bu işte usta olmuşuz artık usta. Milli kayak şampiyonu falan olabilirim yani şu an o kadar gaza geldim. Tabii arada bir de yanabiliriz yani, normal.
Checkpoint'e de az kaldı. Alıyorum ve son 8 bölüm. Allah oğlum boşluğa düştüm. Ya ama olmaz ki böyle, ortaya koysanız da şunun girişini ya. Normal kaydırak gibi zannettim. Sol taraftan başlatmışlar. Tamam, sıkıntı yok. Burayı da geçtik. Allah, lazer engelleri var yine. Burada şöyle yukarıdan devam mı etsek? Yukarıdaki lazeri görmedim. Vallahi iyice zorlaştı ya. 100. bölüme ulaşana kadar artık göbeğimiz çatlar yani. Tamam, sıkıntı yok. Buradan da geçiyoruz. Aldım checkpoint'imi. Son 6 bölüm. Oo, kartaneli lazer yapmışlar. Vallahi çok güzel duruyor ha. Bu arada farklı bir yerlere geldim. Anam düştüm. Yukarıdan mı gideceğiz, aşağıdan mı gideceğiz? Vallahi iyice kafamı karıştırdılar. Biz en iyisi yukarıdan devam edelim. Buradan da aşağıya atladık. Tamamdır. Aldım yine checkpoint'imi. Şu lazerlere dikkat ederek geçiyorum. Bayağı da hızlı gidiyorum yine. Bunu da aldık. Ulu, aralara büyük lazer koymuşlar. Allah'tan boost koymuşlar da hızlı hızlı geçiyorum. Boost basınca 120'ye falan çıkıyor hızım. Bayağı iyi. Tamam, şu taşın üstünden de atladım. Vallahi da finish'i gördüm. Gerçekten gördüm arkadaşlar. Son bir tane checkpoint kaldı. Buradan da zıplayıp 100. checkpoint'i de alıyorum. İşte bu kadar. Nasıl da bitirdim ama. Birazcık gözlerim yanıyor hızdan ama neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.